Herkese merhaba. Bu videoda 2020 yapımı Görünmez Adam filminden biraz bahsedeceğim size. Sanırım IMDb puanı filme göre biraz fazla. Filmin yönetmenine baktığımda karşıma çıkan isim daha önce kaliteli filmlerde imzası olan ve James Wan ile birlikte sinema ortaklığı olan bir arkadaş. Leigh Whannell. Her ne kadar fragman bu hissi bana vermese de ben şöyle daha bir Marvel filmleri havasında janjanlı filmlerden bekliyormuşum demek ki. Elisabeth Moss'u doğal yüz hatlarıyla sevdim. Şimdi ne alaka filmle falan dediğinizi duyuyorum ama her Hollywood aktrisi birbirine benzemeye başladı ki neredeyse ayırt edilemeyen Asya kadınları gibi olmaya başladılar. Bu konuda emin değilim ama Elizabeth estetiksiz tipler gibi ya da öyle. Görünmez adam kavramı korku sineması için oldukça iyi bir tema olsa da görünmezlik bana filmlerdeki iyi insanların bir özelliği gibi gelmiştir hep. Ama korku sinemasında sıkça karşımıza çıkan bir durum aslında. O zaman ne yapıyoruz? Bu konuyu iyi değerlendiriyoruz ama nerede? Bence yönetmenin bu filmde bu konuyu çok daha iyi bir şekilde korku unsuru haline getirmesi gerekirken daha sade bir tarafa doğru kaçması beni şaşırttı. Filmin gidişatı biraz yavaştı ve anca ikinci yarı diyebileceğimiz kısımlarda biraz hareketlenme gözüktü.
Something that makes you invisible is coming up with the perfect way to torture you, even in death.
Ha, bir de oyuncunun mutfakta kendi kendini parçalaması bence korkunç değil, komikti biraz. Ben filmi çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama izlenmeyecek kadar da kötü değildi. İzlemek isteyenlere şimdiden tavsiye ederim. İyi seyirler. Görünmez Adam, varlıklı ve zeki bir bilim insanıyla sürdürdüğü ilişkisinde fiziksel ve duygusal şiddet görmekte olan Cecilia Kass'ın çevresinde örülüyor. Kontrolcü ve baskıcı olan erkek arkadaşına daha fazla dayanamayan Cecilia, gecenin bir yarısı kaçmanın bir yolunu buluyor ve yaşadığı kabustan olabildiğince uzaklaşmaya karar veriyor.
I thought that you would talk to me rather than run away.
Are you okay?
Eski sevgilisinin kendisini bulabileceğinden endişe ettiği için saklanmaya karar veren genç kadın, kız kardeşi, kardeşinin bir çocukluk arkadaşı ve onun kızından yardım alıyor. Ancak Cecilia'nın sorunlu eski sevgilisi intihar ettiğinde ve ona büyük servetinin cömert bir kısmını bıraktığında Cecilia ölümünün bir aldatmaca olduğunu düşünmeye başlıyor. Bir dizi ürkütücü tesadüf tehlikeli hale gelmeye ve sevdiği insanların hayatını tehdit etmeye başladığında Cecilia çaresizce kimsenin göremediği bir taraftan avlandığını kanıtlamaya çalışıyor. Ancak bu süreçte genç kadının akıl sağlığı da tehlike altına giriyor.